Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Shiba Coin en büyük ikinci meme coin olsa da son kripto yükselişinden istediği kadar yararlanabilmiş değil. Üstelik Shibarium beklendiği kadar ilgi görmüyor ve piyasaya sürdüğü diğer ürünlerin de pek devamını getiremedi. Hype neredeyse biz oradayız felsefesiyle ilerleyen Shiba Coin ekibi şimdi de Shibname Servis, SNS'yi başlattı. Biraz önce yapılan duyuruya göre Shibname Servis, SNS artık yayında. Ethereum Name Service alternatif olarak gelen bu ad hizmeti cüzdanınıza domain atamanıza yarıyor. Örneğin internet siteleri app'lerden oluşur ve domain ile bu karmaşık sayıları bir kenara bırakıp anlamlı isimler verebilirsiniz. Cüzdan isim hizmetleri de karmaşık cüzdan adreslerinin Fatih, Ens veya Cüzdan, Ens gibi isimlerle kullanmanıza olanak tanır. ENS domainleri ilk hype döneminde yoğun ilgi görmüş bazı 3, 4 haneli ve nice isimler ciddi rakamlara satılmıştı. Şimdi Shiba Coin ekibi kendi cüzdan domain hizmeti olan Shibname Servis, SNS'yi başlattı. Beklediğiniz an geldi. Shibarium'da Shibname Servis, SNS artık yayında, beklemeyin. Özel adınızı internet adresinde güvence altına alın SNS ile 0xCD4 gibi karmaşık adreslere veda edin ve John Shib gibi samimi adreslere merhaba deyin. Kripto borsalarına avantajlı bir şekilde komisyon indirimli üyelik oluşturmak için açıklamadaki referanslı linklerimi kullanabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Yatırımcılar, kripto para birimlerinin yüksek volatiliteye sahip olmaları dolayısıyla risk taşıdıklarını bilmeli ve işlemlerini kendi araştırmaları doğrultusunda gerçekleştirmelidir.